Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz dostlar. Bugün benim için biraz buruk bir gündür. Çok sevdiğim, defalarca birlikte haçta, umrede bir araya geldiğimiz, defalarca bir takım konferanslarda bir araya geldiğimiz Ömer Döngel hocamızı kaybettiğimizi birkaç saat önce işittim. Rabbim Celle Celaluhu rahmetiyle muamele etsin. Taksiratlarını affetsin. O çok sevdiği, hayatını anlattığı Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e komşu eylesin. Onunla beraber haşretsin. Ben onun imanına şahidim. Hüsnü zan ile iyi bir mümin olduğuna, kusursuz insan yoktur. Hepimizin kusuru vardır ama samimi bir mümin olduğuna şehadet ederim. Rabbim gani gani rahmet etsin. Bundan dolayı onun hatırası için bugünkü seçtiğim konu, aslında başka bir konu işleyecektim ama ölüm konusunu aldım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ölümü sıkça anın, çünkü o bütün lezzetleri yok eder diye ifade buyurduğu ölüm konusunu seçmeye çalıştım. Neden ölüm peki kardeşler? Çünkü her yaratılan ölür. Sadece İzzet ve Ceberut sahibi olan Allah Celle Celaluhu hayatta kalır. Rahman Suresi 26-27. Ayet-i kerimeler. Estağfirullah. Kullu men aleyha fan. Kainat üzerinde olan, işinde olan ne varsa hepsi fanidir, fani olacaktır. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Sadece celal ve ikram sahibi olan Rabbin kalıcıdır, o kalacaktır.
Gece ne kadar uzarsa uzasın mutlaka şafak söker. Ömür ne kadar uzarsa uzasın mutlaka kabre girilir. Herkes bir gün tabuta konacaktır. Bir tabutu taşıyan mutlaka bir gün gelir, o tabutta taşınır. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh diyor ki, İnsan sayılı günlerden ibarettir. İnsan sayılı günlerden ibarettir. Biten her gün insandan giden bir parçadır. Malik olduğumuz en önemli servet değerli dostlar zamandır. Allah Celle Celaluhu mutlak zamana yemin etti. Vel asr. Sonra onun cevabı şöyle geldi. İnnel insane lefi husr. Zamana yemin olsun ki insan hüsrandadır, insan zarardadır. Kim değildir peki zararda? İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler. Yetiyor mu? Yok. Ve amilus salihat. Salih amel işleyenler. O da yetmiyor. Ve tevasav bil hak. Hakkı tavsiye edenler. Ve tevasav bis sabr. Ve sabrı tavsiye edenler hariç yemin olsun ki insanoğlu ziyandadır. İnsan zamanı kaybediyor. Çünkü zamanı kaybetmek büyük bir hüsrandır. Mümin kafir ayrımı olmaksızın hem de. Zaman kaybı her insan için bir hüsrandır. Bu zaman ya istihlak edilir, yani tüketilir, hoş ve boş şeylerle veyahut da istismar edilir, yani meyvelendirilir, yani iyi kullanılır. Yedik içtik, gezdik tozduk, sonra da öldük gittik. Bu zamanı tüketmektir. Bu zamanı hoş ve boş şeylerle geçirmektir. Ve çok tehlikelidir kardeşler. Yiğitlik, sahip olduğun o zamanda öyle bir şey yap ki zamanın tükendiğinde sana faydalı olsun, kalıcı olsun.
O halde iman et, salih amel işle, hakkı ve sabrı tavsiye et. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu öyle buyurur. İllellezîne âmenû, ancak iman edenler zararda değil, ve amilus salihat, salih amel işleyenler, ve tevasav bil hak, hakkı tavsiye edenler, ve tevasav bis sabr, ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler zararda değil. Diğerlerin hepsi zarardadır. İman lazım. İman gereği bir hayat, bir amel lazım. Ve o hayatı yaşarken imandan kaynaklanan sebeplerden dolayı başımıza gelebilecek olan musibetlere, çekememezliklere, kıskançlıklara da sabretmek lazım. Ve yaşadığımız o imanı, o güzellikleri başkalarına tebliğ etmek lazım. O hayata yani çağırmamız lazım. Bundan dolayı da başa gelecek olanlara sabretmemiz lazım. Peki niçin ölümden korkuyoruz? Ahiretten korkuyoruz ve dünyayı seviyoruz? İblisin Adem Aleyhisselam'a tezyin ettiği şey huld, yani ebedi kalıcılık idi. Kalıcı olmayı istemek insani ve fıtri bir şeydir. Hatta ölüme inananlar da bu arzuyu taşırlar. Ne dedi şeytan Adem Aleyhisselam'a ve annemiz Havva'ya? Hel edullukuma ala şeceretil huld ve mülkin la yuble dedi. Sizi yediğiniz takdirde asla ölmeyeceğiniz, sonsuz yaşayacağınız ve sonsuz mülk sahibi olacağınız bir ağacı haber vereyim mi? Delalet edeyim mi? Size göstereyim mi? Allah sizi şundan dolayı o ağaçtan men etti. Orada melek olmayasınız, cennette kalıcı olmayasınız ve sonsuz bir mülke sahip olmayasınız diye Allah size bu ağaçtan yemeği nehyetti, men etti.
Fedellahuma bi gurur. Gururla onları kandırdı. Peki nasıl oldu? Adem Aleyhisselam zannetti ki sonsuz bir hayat yaşarsa sonsuza dek Rabbine itaat edecek. Niyeti iyiydi aslında. Sonsuz yaşayayım ve sonsuza dek Rabbime itaat edeyim. Ama şeytan zehrini bal şerbette ve altın kasede sunmuştu. Yersen ebedi yaşayacaksın ve mülk sahibi olacaksın demişti. Asarda geçer ki, yani kitaplarda geçer ki Şit aleyhisselam, Hazreti Adem'in oğlu, babasına sordu: babacığım, nasıl şeytana uydun ve Rahman'ı kızdırdın? Dedi ki oğulcum, bir kimsenin Allah adına yalan üzere yemin edebileceğini düşünemedim. Bir kimsenin Allah adına yalan üzere yemin edebileceğini düşünemedim. Çünkü şeytan onlara yemin etmişti. Araf suresi 71. ayet-i kerimede. Ve kâsemehumâ, onlara yemin etti. İnni lekuma minen nasihin, ben size nasihat ediyorum. Beni yanlış anlamayın diye onları yemin ile kandırdı. Sevgili dostlar, insanlar iki kısımdır. Mümin ve mümin olmayanlar. Mümin, amellerinin kabul olmamasından, kabul görmemesinden korkar. Hayır diye yaptıklarının hayır olmamasından çekinir. Allah'ın huzurunda durduğunda müflis duruma düşmekten korkar. Hesaptan korkar. Mümin olmayanlar ise ahrasun nâsi alâ hayâh, hayatta kalmaya, ölmemeye en çok haris olan kimselerdir. Yeveddu ahaduhum lev yu'ammara elfe sene. Onlardan her biri ister ki 1000 yıl yaşasın. Dünyayı severler. Ama müminin sevinci farklıdır. Çünkü onun düşüncesinde, yani iman etmeyenin düşüncesinde Hayat elindeki tek fırsattır ve tek nimettir. Ondan dilediği şekilde ve dilediği miktarda istifade etmeyi ister. Onun için bütün olumsuzlukları kullanabilir. Haram, rüşvet, zulüm. Çünkü ne yapsa yanında kârdır. Ahiret inancı olmayınca dünyada yaptığı yanında kâr kalır. Ona ölüm hatırlatıldığı zaman sonunu hatırlamış olur. Dolayısıyla ölümden korkar. Dünyada müminlere gelince onlar şüphesiz ölümden korkmazlar. Ve ölümün aslında yok oluş değil, istasyon değiştirme olduğunu bilirler. İsviçre'de bir gazeteci bir camiye gelir, der ki ölmek istemiyorum, onun için Müslüman olacağım. Derler ki ama Müslümanlar da ölüyor. Hayır diyor. Öğrendim ki Müslümanlarda dünyadan sonra ikinci bir hayat vardır. Ben de onun için ölmek istemiyorum. Çünkü bu ölüm değildir. Keşke bunu kavrayabilseydik o gazeteci kadar. Evet, bizim için aslında ölüm bir istasyon değiştirmedir. Bir merhaledir. Bir hayattan başka bir hayata geçiştir. Kardeşler, dünyada mümine de kafire de rahat yoktur. Sonsuzluğa bağlanmayan her rakam sonsuzluk karşısında sıfırdır. Bir insan ne kadar yaşarsa yaşasın, eğer sonsuz hayata yani ahirete bağlanmamışsa onun hayatı sıfırdır. 70, 80, 100, 150 sene. Ama bitti. Bitiyor. Aslında insan sıfırda yaşıyor. Buna rağmen Allah Celle Celaluhu o sıfır hayatta yaptığın ameli kabul ediyor. Tabi şart ne? Ona bağlanırsan. Kardeşler, Allah katında bir gün, ahiretteki bir gün bizim dünya hayatımızla, günlerimizle 50 elfe sene, 51 gündür. 50 bin gündür. Bir insan dünyada 100 sene yaşasa, Ve başını hiç secdeden kaldırmasa, Allah'a yaptığı ibadet ahiret hayatındaki zamana göre, güne göre 1,5 saniyedir. Bundan siz gaflet dönemini, uyku dönemini, çocukluk dönemini çıkarsanız belki bir saniye düşer. Belki yarım saniye düşer. Hadi 1,5 saniye olsun. Peki cennet bu 1,5 saniyenin karşılığında yapılan ibadetlerin değeri midir? Hayır. Onun için Allah Celle Celaluhu cennetten bahsederken atâen min Rabbik buyuruyor. Rabbinizden bir nimet, yaptıklarınıza karşılık değil. Cenneti amellerinizle kazanmıyorsunuz. Ameller bahanedir. Baha değildir. Karşılık değildir, bahanedir. Dolayısıyla cennetten Rabbimiz bahsederken atâen min Rabbik, Rabbinizden bir lütuf diyor. Ama cehennemden bahsederken cezaen min Rabbik, yaptığınıza karşılık. Çünkü Allah Celle Celaluhu asla kimseye zulmetmez. Sadık bir mümin, Rabbi ile sadık olan bir mümin Allah'a kavuşmayı arzu eder ve sever. Kim Allah'a ulaşmayı arzu ederse Allah da onu sever. Kim de Allah'a kavuşmayı arzulamazsa Allah da onu sevmez. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh ölüm döşeğindeyken ona dediler ki La ilahe illallah de. La ilahe illallah Muhammed Resulullah de. Gökyüzüne baktı ve dedi ki Yüzekkirûni bike. Ey Rabbim, bana seni hatırlatıyorlar. Oysa cemaluke fi vecihi, senin cemalin benim yüzümdedir. Ve zikruke fi femi, zikrin ağzımdadır. Ve hubbuke fi kalbi, sevgin kalbimdedir. Fekeyfe teğib, sen nasıl yok olursun ki? Bana seni hatırlatıyorlar ama ben zaten seni kaybetmedim ki. Zaten ben seninle beraberim. Ne mükemmel bir iman. Cenab-ı Hak böyle bir imanı bize nasip etsin inşallah. Kardeşler, müminin bütün salih amelleri ailesiyle, çocukları ile, insanlarla ve mahlukatla ahiret içindir. Biz her amelimizi ahiret için yaparız. Dünya teklif, ahiret ise teşrif diyarıdır. Yani dünyada ekeriz, ahirette ise biçeriz. Herkes cennetini buradan götürür. Herkes cehennemini buradan götürür. Veyahut da cennete sokacak amelleri buradan götürür. Cehennemde yanacağı odunlarını buradan götürür. Ölüm, hakiki müminin korkmadığı bir istasyondur. Bir yer değiştirmedir. Yeni bir başlangıçtır. Mümin eceli geldiğinde hiç şer görmedim der. Mümin eceli geldiğinde hiç şer görmedim der. Dünya hayatının bütün o eziyetleri, bütün o sıkıntıları, belaları göz önünden gider. Çünkü gördüğü manzara daha güzeldir. Hiç şer görmedim. Kafir ise hiç hayır görmedim der. Dünyanın o bütün kendince lezzetleri, hoş ve boş, zevk verici şeyleri göreceği azap karşısında lütuf kalır. Hiç hayır görmedim der. Mümin her uyuduğunda ölümü tadar ve uykudan uyandığı her an tekrar hayata geldiğini, tekrar dirildiğini hisseder. Onun için de Rabbine şöyle duada bulunur. Yani müminler uyanırken öyle dua ederiz. Elhamdülillahillezî ahyâne ba'de mâ emâtena ve ileyhin nüşûr. Bizi öldürdükten sonra tekrar bizi dirilten Allah'a hamdolsun. Gidişimiz O'nadır. Kardeşler, dünyada mutlak adaleti bulmak mümkün değildir. Ama ahirette la zulmel yevm, bugün kimseye zulmedilmez ölçüsü vardır. Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatları bu dünyada tecelli eder ama adalet sıfatı bu dünyada nispi tecelli eder. Çünkü yapılan hataları görmeyenler vardır. Kolluk kuvvetlerinden, kanun adamlarından, anne babadan, sorumlulardan görmeyenler vardır. Kalbimizden geçenleri bilmeyenler vardır. Ama kıyamet günü onların hepsini bilen, içimizden geçenleri, karanlıkta kimsenin görmediği yerlerde yaptıklarımızı bilen ve kayda alan Allah Celle Celaluhu o gün kimseye zulmetmez ama فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, kim zerre miktarı Bir iyilik yaparsa onu görür. Ve men ya'mel mithqale zerratin şerran yara. Kim de zerre miktarı kadar şer yaparsa onu da görür kaidesi gereği inceden inceye bir adalet terazisinde yaptıklarımız iyilik olsun, kötülük olsun karşılığını görecektir. Kardeşler, yeryüzünde Allah'ı tanımaktan daha mutluluk verici bir şey olmaz. Dünyanın en müflis insanı ise şartlar ne olursa olsun hep lehinde hayatın devam ettiği insandır. Bu cümleyi biraz daha bir daha tazeleyeyim. Herhalde orucun <laughs> biraz baş ağrısıyla belki yanlış ifade ettim. Dünyanın en mutlu insanı, en müflis insanı değil. Dünyanın en mutlu insanı şartları ne olursa olsun mümin insandır. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da öyle buyurur. Acaba li emrül mümin. Müminin işine taaccüp ederim. Allah hastalık verir, sabreder, mükafat alır. Sıhhat verir, şükreder, mükafat alır. Zenginlik verir, infak eder, mükafat alır. Fakirlik verir, sabreder, şükreder, mükafat alır. Müminin her hali mahza hayırdır der. Dolayısıyla mümin asla kaybetmeyen bir insandır. Bu manatla dünyanın en mutlu insanı esasen mümin kimsedir. Eğer mümin olmak istiyorsak işin gerçeği imanın lezzetini hissetmemiz lazım. İmanın insana vermiş olduğu o tadı, o güzellikleri, o lezzetleri hissetmemiz lazım. Kardeşler, eğer bu dünyada mutlu olmak istiyorsak ve öbür alemde de yine Rabbimize karşı mahcup olmadan arzu ettiğimiz bir mertebede cennette peygamberlerle, sıddıklarla, velilerle, şehitlerle birlikte olmak istiyorsak, dünya hayatımızda ölümün kesin kes olduğunu ama bu ölümün hayatın sonu olmadığını, esas hayatın sonu olmayan bir ayrı mekanda, ahirette olacağını bilmemiz ve ona göre tedbirimizi almamız lazım. Ölümden ders alalım. İşte görüyorsunuz, küçük demiyor, büyük demiyor, zengin demiyor, fakir demiyor, alim demiyor, cahil demiyor.
Eceli gelen gidiyor. Allah Celle Celaluhu iki şeyi insanlara bırakmamıştır. Ecel ve rızık. Rızık Allah katında tespit edilir. İnsanlara bırakılmamış. Rızkı tayin eden Allah Celle Celaluhu o kuluna o rızkı mutlaka verdirir. Kullara bırakmamış. İkincisi ise eceldir. Kimse kimsenin canını almaz. Ama ecel geldi mi la yuakhiru sa'aten buyurduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın ne bir saat geri, saatten kasıt andır. Ne de bir an ileri alınmaz. Takdir edilen şey neyse o zaman mutlaka tecelli eder. Ve kullu nefsin zâikatul mevt. Bütün nefisler ölümü tadacaktır. Ve innema tuvaffawna ucurakum yevmel kıyameh. Siz mutlaka kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığını alacaksınız. İyiyse iyi, iyilikse iyilik, kötülükse kötülük. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fakat fâz. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete yaklaştırılırsa işte o insan kazanmıştır. Ve mel hayâtud dünya illa metâ'ul gurûr. Dünya hayatı geçici bir menfaatten, aldatmadan başka bir şey değildir. Rabbimden temenni ediyorum bu mübarek Ramazan gününde ölüm gerçeğini iyi anlayalım. Ölüm karşısındaki çaresizliğimizi iyi anlayalım. Ölümden sonraki hayatımıza yatırım yapmamız gerektiğini iyi anlayalım. Azıksız gitmenin bizi perişan edeceğini, bizi mahcup edeceğini iyi anlayalım. Ama son pişmanlığın da fayda vermeyeceğini bilerek bu dünya hayatında Rabbimizi razı edecek, ahiretimizi güzelce kazanacak şekilde bir hayat sürmenin gayreti içerisinde, azmi içerisinde olalım. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.